Talebi Adalet ve Kalkınma Partisi Grup Başkan Vekili ve Ankara Milletvekili Leyla Şahin Usta'ya ait. Sayın Usta, Şahin Usta buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan, kıymetli milletvekilleri. Ben de genel kurulu saygıyla, hürmetle selamlıyorum. DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan'ın vefat eden annesine ben de Allah'tan rahmet diliyorum. Tüm ailesine ve sevenlere de baş sağlığı diliyorum. Soykırımcı İsrail'in Gazze şeridine yönelik başlattığı havadan, denizden ve karadan saldırıların 290. gününde aralıksız devam ediyor maalesef. Bu İsrail'in mezalimi sadece Filistin'in sorunu değil, tüm insanlığın sorunudur. Uluslararası Adalet Divanı'nın aldığı son kararla bir daha tescil edilmiştir. Birkaç gün önce Birleşmiş Milletler'in en üst yargı organı olan Uluslararası Adalet Divanı, İsrail'in son yıllarda Batı Şeria'da dahil olmak üzere Filistin topraklarında inşa ettiği yerleşim yerlerinin yasa dışı olduğuna karar verdi. Uluslararası Mahkeme İsrail'in bu bölgelerde Filistinlilere karşı sistematik ayrımcılık suçu işlediğine de hükmetti. Mahkeme İsrail'in işgal altındaki topraklardan bir an önce çekilmesini ve Filistinlilere de tazminat ödemesini istedi. Umuyoruz ki ve bekliyoruz ki bu karar sadece kağıt üstünde kalan bir karar olmaktan öteye geçer ve Birleşmiş Milletler bu yasa dışı işgali sonlandırmak için harekete geçer. Değerli milletvekilleri, bugün 23 Temmuz Erzurum Kongresi'nin 105. yıl dönümü. Ulusal egemenliğin koşulsuz olarak gerçekleştirilmesine karar verilen bu kongrede aziz milletimiz vatanın bölünmezliğine ve bağımsızlığına dair inancını kararlı bir şekilde ortaya koymuş, sonu zaferle biten milli mücadelenin rotasını belirlemiştir. Erzurum'da ilk fitili ateşlenen yüksek şuur ve iradenin bugün de bizlere rehber olduğunu ve güç kattığını ifade etmek istiyorum. Kardeşliğin, hoşgörünün merkezi olarak yüzyıllarca en kadim medeniyetlerin beşiği olan ve her kültür ve medeniyetin bir arada kardeşçe yaşayabileceğinin en güzel örneğini bugün de tüm dünyaya gösteren Hatay'ın anavatan Türkiye ile birleşmesinin 85. yıl dönümündeyiz. Hatay Millet Meclisi'nin kendi iradesiyle aldığı bu karar, milli birlik yönünde gücümüze güç katarken yedi düvele çetin bir mücadeleden çıkan genç Türkiye Cumhuriyeti'nin kazandığı çok önemli bir diplomasi zaferi olması bakımından da son derece önemlidir. Bu vesileyle başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve dönemin Hatay Cumhurbaşkanı Tayfur Sökmen olmak üzere bu birliği sağlayanları rahmetle yad ediyoruz. Hataylıları ve bütün vatandaşlarımızı sevgi ve saygıyla selamlıyoruz.
Muharrem ayının ve birlikteliğimizin pekişmesinin bir nişanesi olan Aşure Günü'nün ülkemiz ve tüm İslam alemi için huzur ve bereket getirmesini temenni ediyor. Bu vesileyle de şehadetlerinin yıl dönümünde Hazreti Hüseyin Efendimiz ve Kerbela şehitlerini de rahmetle yad ediyorum. Yine geçtiğimiz 2-3 gün önce 20 Temmuz'da Kıbrıs Barış Harekatı'nın 50. yıl dönümünü kutladık. Bu vesileyle de tüm şehitlerimizi ve orada yaşanan zulmü bitirmek üzere harekatın başlamasında kritik kararlar alan dönemin Başbakanı Bülent Ecevit'i ve Başbakan Yardımcısı Necmettin Erbakan'ı rahmetle anıyoruz. Kıbrıs davasını aynı kararlılıkla savunmaya devam edeceğimizi bir kez daha beyan ediyoruz. Az önce yapılan konuşmalarda Sayın Cumhurbaşkanımıza ait olduğu iddia edilen bir limuzin görseli paylaşıldı. Bu limuzin bir ülke tarafından hediye edilmiş ancak hiç kullanılmamış. Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verilmiş ve buradan da bir ihaleyle satılarak geliri de meclise verilmiş bir araç olduğunu özellikle kamuoyuyla ve tutanakları geçmesi için paylaşıyorum. Bu tip kara propagandalara ihtiyacımız yok. Bunların doğru olmadığını bile bile buraya bunları getirmek de doğru bir usul değil. Yine bir kadın düşmanı olarak suçlandık. AK Parti'nin kadın düşmanı olduğuyla ilgili çok ağır ithamlarda bulunuldu. Eğer AK Parti kadın düşmanıysa bugün benim burada oturmam mümkün değildi. Bugün burada oturuyorsam bu bizim kadınlara olan, bizim iktidarımızın kadınlara olan vermiş olduğu güven, vermiş olduğu haklar ve vermiş olduğu değer sayesindedir. Kadın düşmanlığından bahsedeceksek eğer, maalesef Aybüke öğretmeni gencecik yaşında öldüren teröristlerden bahsetmek gerekir. Dağa kaçırılan gencecik kızlarımızdan bahsetmek gerekir. Asıl kadın düşmanlığı budur. Dağda teröristlere birer ödül olarak sunulan genç kızlardan bahsetmek gerekir. Evet, kadın cinayetlerini sonuna kadar kınıyoruz. Hiçbir kadının bu ülkede hiçbir sebeple ve hiçbir gerekçeyle öldürülmesine müsaade etmiyoruz. Bunun için her türlü kanun,
Sayın Şahin Usta lütfen tamamlayın.
her türlü tedbiri korkmadan aldığımız yine bizim iktidarımızdır. Ne gerekiyorsa yapmaya aynı kararlılıkla devam edeceğiz. Kadınlarımızın daha da güçlenmesi için, daha da özgüvenle aynı şekilde hiçbir ayrımcılığa uğramaksızın eşit şekilde yaşamlarını sürdürmeleri için verdiğimiz mücadelemizin, bugüne kadar verdiğimiz mücadelemizin aynı kararlılıkla devam ettiğini vurgulamak istiyorum. Evet, önemli konular var önümüzde. Bugün vergi kanununa başlayacağız. Özellikle emeklilerimizin bu düzenleme ile birlikte maaşlarındaki iyileştirilmenin ve düzenlemenin hayata geçirilmesi için bütün milletvekillerimizin bu konudaki katkılarını bekliyoruz. Şimdiden teşekkür ediyoruz. Sokak hayvanları ile ilgili gündem getiriliyor, yapılıyor, komisyon çalışıyor.
Bu komisyon öncesinde de Grup Başkan Vekilimiz Sayın Bahadır Yenişehirlioğlu'nun saatlerce yaptığı çalışma, görüşme ve toplantılarla toplumun her kesiminden, her sivil toplum kuruluşundan, sanatçı, gazeteci, siyasetçi hepsiyle yaptığı...
Sayın Şahin Usta lütfen tamamlayın.
Tamam başkanım, teşekkür ederim. Klasörler dolusu dosyada bunları da yazılı olarak çalışmasını sunmuştur. Yine komisyona da vermiştir. Komisyon Başkanımız Vahit Kirişçi'nin ve komisyon üyelerinin hepsinin değerlendirmesine açıktır. Bu konuda samimiyetle bir çözüm yapmak zorundayız. Sokaklarımızda ölen çocuklarımızı görmezden gelemeyiz. Mağdurların dinlenilmesinden kimsenin rahatsız olmaması lazım. Aladağ Komisyonu'nda komisyonun üyesiydim. Adana'nın en uç noktasındaki köylerine giderek evlerinde ziyaret ettik mağdur çocukları ve ailelerini. Hepsiyle tek tek görüştük ve dinledik. Hiç kimseyi dinlemekten korkmadık ve kaçınmadık. Bugün de korkmuyoruz ve kaçınmıyoruz. Herkese açık konuşmalarla ve tartışmalarla doğru çözümlerin üretildiği ve doğru yasaların yapıldığı bir meclis halinde çalışmak istiyoruz. Bu konuda muhalefetin de katkısını bekliyoruz. Toptancı bir yaklaşımla, katliam yapılıyor anlayışıyla toplumu galeyana getirmek bir kaos ortamı.
Sayın Şahin Usta lütfen tamamlayın. Son kez uzatıyorum.
Kaos ortamı çalışmak isteyenlere de fırsat vermeyeceğimizi söylemek istiyoruz. Meclisin koridorlarında hiç hoş olmayan görüntülerin yaşanmasından hepimiz üzgünüz. Her türlü hak aramak meşrudur ama hakkı ararken de başkalarının hakkına ve hukukuna riayet etmek önemlidir diyorum. Bizim derdimiz sokaklarımızda çocuklarımızın ölmemesi, kuduz salgınından ölen çocuklarımızın, ölen insanlarımızın olmaması, toplumun güvenliğinin sağlanması, hayvanların da korunması. Sokaklarda yaşamak, sokakta yaşamak hayvanların sağlığı açısından en tehlikeli mevzudur. Acaba hiç baktılar mı? Bir yılda sokakta bakımsızlıktan, açlıktan, hastalıktan ölen köpek sayısı kaç tanedir? 500 binin üzerinde köpeğin sokakta bu sebepten öldüğü tespit edilmiştir. Kamuoyu araştırmaları da bu kanunun çıkması noktasında %80'in üzerinde bir destek vardır. Bu konuda uzlaşarak, doğru çözümleri bularak iyi bir kanun teklifi yapabileceğimizin meclisin bu konudaki çalışmalarıyla başarı.
Sayın Şahin Usta teşekkür için açıyorum. Lütfen tamamlayın.
Bu konu gündeme geldiğinde tartışmaların yapılacağını söyleyerek teşekkür ediyor. Bütün heyeti saygıyla selamlıyorum.
Sayın Şahin Usta teşekkür ediyorum. Sayın Kılıç Koçyiğit buyurun.
Başkan, biz AKP'ye boşuna kadın düşmanı demiyoruz. Şimdi biz kadın düşmanı diyoruz, oradan terörü hikayesi anlatıyor. Bakın ben 6 ay için rakam verdim ve basına yansıyan somut rakam. 221 kadın Erkekler tarafından katledilmiş. 2023 yılında 315 kadın erkekler tarafından katledilmiş. Ben iktidarsam tamam, sorun değil, ben çıkayım çözeyim. Ama hem iktidarda oturacaksınız, hem bir yılda kadın kırımına, cins kırımına varacak şekilde erkek şiddetine göz yumacaksınız. İstanbul Sözleşmesi'nden çıkacaksınız, soyadımızı değiştirmeye karışacaksınız. Yetmiyor, 6284 sayılı yasayı uygulamayacaksınız. Kadınlara sığınma evi açmayacaksınız. Kadınları ilk işsiz bırakan iktidar olacaksınız. Eteğinin boyuna bilmem neyine karışacaksınız. Gece kaçta saat, kaçıncı saatte
Sayın Kılıç Koçyiğit lütfen tamamlayın.
yapan iktidar dönecek diyecek ki biz valla biz öyle değiliz, bir kadın düşman değiliz, kadınları koruyoruz. Arkadaşım korumuyorsun işte. 315 kadın 2023 yılında ölmüş, katledilmiş. 221 kadın katledilmiş. Sizin de hemcinsiniz Sayın Usta. Ne yaptınız? Bu meclis ne yaptı? Onlarca önerge verdik. Bugün de genel görüşme önergesi indiriyoruz. Bu meclis ne yaptı kadın şiddetini engellemek için? AKP Kadın Bakanlığı'na kadın adını çıkarıp aile yapan bakandır ya. Şimdi dönmüş ailenin bilmem neyini sarsıyor diye bizim kendi soyadımızı taşımamızı engelliyorlar. Ama çok kadınsever bir iktidarmış maşallah. Nerede gördük sizin kadınlara bir faydanızı ya? Diğer bir mesele, bu sokak hayvanı ya sokak katliamını inancı olan bir insanın, inanan bir insanın bütün diğer hukuksal şeyleri geçtim, savunması kabul edilebilir mi Sayın Başkan? Biz Allah'a sığınamayız mıyız?
Sayın Başarır, tamam, herkese eşit. Sayın Başarır buyurun. Efendim herkese bu konuda aynı 2 dakikadan fazla hiçbir uygulamamız yok. Efendim geçti Sayın Koçyiğit. Geçti efendim ama kuralı bozmayalım. Sayın Başarır buyurun. Efendim kuralı bozmayalım lütfen ama.
Sayın Başkan, tutanağa geçireyim o zaman, müsaade edin, açmadıysanız.
Ama herkes bu kurala tutanağa bakın. Burada herkese 2 dakika uygulaması yapıyoruz. Efendim siz söylediniz zaten. Bak geçti şu anda. Tutanaklara geçtiyse geç. Sayın Başarır lütfen.
Bu mecliste bir grup başkan vekilinin iktidara mensup herhangi bir savunmasını suç sayıyoruz. Onlar adına da suç sayıyoruz. Kabul etmiyoruz. Bu bir katliam yasasıdır. Bu bir Türk soykırımıdır. Bunu çocukların acısını, ailelerin acısını istismar ederek savunamazsınız.
Peki.
Ortada bir gerçek var.
Peki. Peki.
Aşılan yerinde
Peki. Efendim, teşekkür ediyorum. Sayın Başarır buyurun.
Şimdi Sayın Başkanım, ben şunu söyledim. Bu ülkede açlık sınırının çok çok altında yaşayan milyonlarca emekliye 2500 liralık bir zam yapıp da bununla övünen beyefendi şu araca biniyor dedim. Sayın Grup Başkan Vekili binmiyor dedi. Arka sağda oturan ben miyim? Ha, hediye edildiği gün bindi. Ben miyim? Bakın ben bunu gösteriyorum. Arka sağda oturan kim? Ve bu araba 550 milyon. Dedi ki hediye edildi. Ya ne güzel. 550 milyon dolarlık uçak hediye edilir. 550 milyonluk limuzin hediye edilir. Keşke yabancı devletlerin Tayyip Bey'e cömert olduğu kadar kendisi de emeklisine bir cömert olabilseydi. Ya bu olabilecek bir şey mi? Geliyorum iki. Şimdi diyorsunuz ki 500 bin hayvan açlıktan sokakta ölüyor. Ha,
Sayın Başarır lütfen tamamlayın.
siz işi toptan çözeceksiniz. Açlıktan ölmesin ben öldürürüm diyorsun. Öyle mi?
Aynen öyle.
Öyle diyorsun. 500 bin köpek sokakta açlıktan ölüyor. İşi soruna çözüm bu değil. Gelelim mağdurların meclise gelmesine. Bakın Sayın Başkan, barolarla ilgili yasa gözükürken bu ülkede İstanbul Baro Başkanı, İzmir Baro Başkanı, Trabzon Baro Başkanı meclisin kapısında bankta yattı, bankta komisyona getirmediniz. Gelmediler. O bank da benim odamda imzalı duruyor. Gelin size göstereyim. Yani lütfen senin mağdurun benim mağdurum değil. İyi bir yol açtınız. Bundan sonra Türkiye'de mağdur olan tüm yurttaşlarımızı komisyonlara getiririz. Getireceğiz. Teşekkür ediyorum.
Sayın Şahin Usta buyur.
Sayın Başkanım, kadın düşmanı ithamında bulunuldu, cevap verdim. Dağa kaçırılan kızlardan ve teröristlere peşkeş çekilen kızlardan bahsettim. Birileri kendi üstünde alındı, cevap verdi. Hiçbir şey yorum yapmıyorum ve söylemiyorum. Şunu söyledim. Bu ülkede hiçbir kadının şiddet görmesine, katledilmesine rızamız yok. Bununla ilgili çalışmaları bu mecliste hep beraber yapıyoruz. Ama popülist söylemlerle kadın düşmanı diye itham edilmeyi hiçbir şekilde kabul etmiyoruz. AK Parti grubunu kesinlikle hiç kimse kadın düşmanı diye itham edemez. Bunun en canlı örneği olarak da kendimi gösterdim. Eğer kadın düşmanı olsaydık bugün burada olmazdım dedim. İkinci mevzumuz sokak hayvanları ile ilgili çok tartışılacak. Evet, biz toplu bir katliamdan hiç bahsetmedik, bahsetmiyoruz da. Kanunda ne olduğunu da çok iyi biliyorsunuz. Ama bu konuyu böyle provoke ederek tartışma mevzularını uzatmak noktasında başarınıza ve
Sayın Şahin Usta lütfen tamamlayın.
Ama sırası geldiğinde bu kanunla ilgili tek tek bütün bilimsel veriler ve çalışmalar meclisin gündemine sunulacak. Şundan hiç bahsedilmiyor. MASAK raporlarında 460 milyar TL'lik bu mama lobileri sayesinde faaliyet gösteren, hiçbir kaydı kuydu olmayan sivil toplum kuruluşu adı altında işlem yapan pek çok grup ortaya çıkmış. Şimdi bunların hepsinin Cumhuriyet Başsavcılıklarına suç duyuruları da yapılmış. Bunları hiç bahsetmiyorlar. Buradaki paraların ne olduğu, nereye harcandığı, bu köpeklere kimin baktığı ve bakmadığı, bu hayvanseverler denilerek sokaklarda köpekleri beslediklerini iddia edenlerin bu mamaları nereye harcadığına dair hiçbir bilgin ve kaynağın olmadığını da tutanaklara geçmesi için özellikle söylüyorum. Tartışmayı uzatmak niyetinde değilim ama bu bir toplu bir katliam yasası değil. Bu sorumluluk gerektiren milletin sorunlarına...
Peki Sayın Başarır buyurun. Ya bu zaten konuşulacak Sayın Başarır.
Burada bir grup başkan vekilinin konuşmasıyla ilgili provokasyon yapıyor derse o grup başkan vekili söz alır.
Buyur.
Diyemez. Şimdi şunu söyleyeyim, Sayın Grup Başkan Vekili diyor ki biz toplu halde katliam yapmayacağız. Doğru. Biraz daha değiştirdiniz, grup grup bu katliam yapacaksınız. Şimdi gelelim, bir milletvekili çıkıyor sorunun çözümünde, bakın aşıyı yerinde kısırlaştırmayı birçok şeyi konuşmuyor. Spiral takalım bile köpeklere diyecek kadar işi hafife alıyor. Hanımefendi mama kartelleriyle ilgili söylüyor. Yahu bunlar olabilir de bunların çözümü için bu hayvanları katledeceğiz, öldüreceğiz mi? Ben anlamıyorum söylediğini. Bu yasayla bu şekilde bu sorunu çözemeyiz. Sen 2004'ten 2019'a kadar hiçbir yatırım yapmayan, barana kaçmayan belediyelerin de
Sayın Başarır lütfen tamamlayın.
şimdi belediyelere ceza hüküm getiriyor. Başkanım böyle olmaz ama. Bir dakika.
Evet değerli milletvekilleri.
Bir dakika.
Sayın Başarır, Sayın Başarır, değerli milletvekilleri, Sayın Açık Kapı, değerli milletvekili arkadaşlar.
Ama
Bakın hatipler konuşuyor, milletvekillerimiz saygıyla dinlesinler.
bir dakika.
Cevap vermesi gerektiği zaman Sayın Grup Başkan Vekillerine söz veriyorum. Lütfen sabırla dinleyelim.
O bir dakikayı baştan başlatırsanız.
Şimdi başlatıyorum. Yeniden başlatın süreyi.
Şimdi bakın. Belediyelere cezai sorumluluklar getiriyorlar.
Süre yeniden başlatın.
Bu binde 3 ve binde 5'i vermedikleri zaman. Sayın Başkan bakın.
Niye bunu yapıyorsunuz dedim. Sayıştay raporlarında bir sürü rapor var diyor. Bu paralar buralara harcanmamış barınaklara. Yahu düne kadar bu ülkede Sayıştay denetçileri usulsüz gördüğü noktalarda o kurum hakkında suç duyurusunda bulunma hakkı yetkisi yok muydu? Vardı. Peki bunu kim kaldırdı? AKP kaldırdı. Peki her şeyi bıraktınız. Bakanlıkların ihalelerinde, belediyelerin ihalelerinde, bütçesinde bir sürü sıkıntılı durum var. Sadece belediyelerin binde üçü harcayıp harcayamadığı konusunda sorumluluk veriyorsunuz. Olmaz. İyi niyetli değil. Bu yasa iyi niyetli değil. İyi niyetliyseniz sorumluluğu paylaşalım, sorunu çözelim.
Kılıç Koçyiğit buyurun.
Şimdi hiçbir şey üzerimize alındığımız yok. Açık ve net bir şekilde verilerle konuşuyoruz. Çok somut bir zeminden konuşuyoruz. Ama bütün bunlara cevap veremeyince her seferinde aynı manipülasyonlar, aynı ithamlar. Şimdi bir şey, Sayın Usta kendi milletvekilliğini bir lütuf olarak görüyor olabilir. Vallahi çok açık ve net söyleyelim. Benim partimde bulunan bütün milletvekili arkadaşlarım kadın özgürlük mücadelesinin kazanımları sonucunda burada oturuyoruz ve bunun farkındayız. Bu ülkede de kadınlar hakkında Sayın Başkan bir dinlerse, bu ülkede de kadınlarla yine nasıl gelişme oluyorsa her birisi bu ülkedeki kadınların mücadelesi sonucunda olmuştur ve kadınların kazanımıdır. AKP grubu her gün, neredeyse her gün 3 kadının, 2 kadının öldürüldüğü bu Türkiye gerçeğinde nafakayı konuştukları kadar, kadınların aldığı nafakaya söz söyledikleri kadar kadın cinayetlerini, kadın katliamını konuşmuyorlar. Bu ülkede
Sayın Kılıç Koçyiğit lütfen tamamlayın.
her gün yargı o kravatlı erkeklere, o katillere haksız tahrik indirimi veriyor. Bir tane düzenleme var mı? Yok. Koruma altındaki kadınlar katlediliyor. Koruma talep ediyor kadınlar. Koruma verilmiyor. Karakola gidiyorlar, polis memuru dönüyor. Ya kocandır, döver de sever de, hele sen git diye kadını eve gönderiyorlar. Bu ülkede çocuğa şiddet almış başını gidiyor. 3 katı son 3 yılda kaç kat çocuk istismarı vakası artmış biliyor musunuz? Ama biz şunu da söyleyelim. O tecavüzcülerin o çocuklarla evlendirilmesini dillendiren grubun grup başkan vekilidir Sayın Usta. Bugün soyadımızı kullanamayız diye yasa tasarısı getiren grubun grup başkan vekilidir Sayın Usta. Bütün bunlara söyleyecek sözü yok. Dönüp dönüp suçlama, dönüp dönüp dezenformasyon, dönüp dönüp karalama. Biz kadınların bu boş sözlere karnı tok. Öldürülüyoruz.
Sayın Şahin Usta buyurun.
Başkanım, dönüp dönüp suçlama, dönüp dönüp <laughs> tehdit vesaire deniliyor da şöyle şunu söylemek istiyorum. Birkaç hafta önce veya 2 hafta önce KEFEK Komisyonu'na İçişleri Bakanımız geldi. Kendileri de muhtemelen oradaydı. Ayrıntılı olarak madde madde tek tek bunların hepsini saydı ve dinlediler. Şimdi burada vakit el vermiyor. Konumuz, gündemimiz var. Oturur sayarız hepsini. Ben şu zihniyetten rahatsızım. Yani AKP toplu bir vaziyette kadın düşmanıdır. İşte kadınları ötekileştirir, kadınları öldürür. Ya böyle bir şeyi söylemek haddiniz değil. Söyleyemezsiniz. Bu ülkede benim inancıma da laf söyleyemezsiniz. Benim milletvekili olmamı lütuf diye de değerlendiremezsiniz. Böyle bir haddiniz yok. Yıllarca bu ülkede ayrımcılığa uğrayan kadınlara hiçbir ses çıkartmayanların bugün aile üzerinden kadınları vurmasına da müsaade etmiyoruz. Aile üzerinden kadınları ayrıştırmaya da
Sayın Şahin Usta lütfen tamamlayın.
Başkanım, şunu söylemek istiyorum. Başbağlar katliamını anmaya genel başkanları neyle gitmiş? Özel uçakla gitmiş. Özel helikopterle geçti. Bir de özel uçak tutup belediyenin imkanlarıyla yandaşlarını alıp geziye götüren belediye başkanları bütçelerini ayırıp hayvan barınaklarını kursalardı bugün böyle olmazdı. Düzce'de, Balıkesir'de, Konya'da, Samsun'da pek çok büyük şehrimizde ve ilimizde bizim barınaklarımız kurulmuş vaziyette ve işletilmeye çalışılıyor. Bu konuda belediyelerimizin bir sıkıntısı yok. Hepsinin barınakları var. En iyi örnekler de yine bizim belediyelerimizde. Bugün sorumluluktan kaçanlar neden kaçıyor? Bu işi yapmak istemedikleri için buraya ayıracak bütçeleri konserlere, eğlencelere, gezilere, yandaşlarına peşkeş çekmek için kullanmak istediklerinden dolayı bu tasarıya toplu bir itirazların olduğunu düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Birleşime 15 dakika ara veriyorum.